Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde çevremizdeki bütün eşyalar minicik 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 oldu. Ama şöyle de bir şey var, artık kırdığımızdan ne çıkacağını bilmiyoruz. Yani hem eşyaları görmek için yakınlaştırıp bakmalıyız, hem de ne çıkacağını öğrene öğrene gitmemiz gerekiyor. Oyuna bir tane de elmas domuz koyduk. Bu elmas domuzdan da güzel eşyalar çıkabilir. Şimdi videoya geçiyoruz ama videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Hadi başlayalım. Ben niye üç level başladım oyuna?
İnanmayacağım, ben de üçüm.
Kanka bu neyden biliyor musun?
Oo bu ne?
Ben ult... Halıymış lan. Kanka na...
Ben gidiyorum.
<laughs> Nereye?
Gidiyorum ben. Bak o.
Kanka bak bak halı makinesiyim. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Kanka bir tanesini kırsana.
Kırayım.
Oradan değil, oradan değil.
Anam minicik minicik elmaslar. Yani çok erkenden böyle bir şeye ulaşmamız ne kadar doğru bilmiyorum ama. Zaten ama çimden buldun, evet, ama çimden buldun.
Kanka çimden elmas çıkıyormuş işte.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Kanka asıl olay bunlar değil. Yani birazcık daha bizim kullanışlı bir şeylere ihtiyacımız var. Bu kadar elması ne yapacağız?
Kanka yemek ya- lazım diye bunu kırdım, çıkana bak.
Ne çıkıyor? Göremiyorum ki.
Tuğla.
Tuğla mı bu? To- toprak zannettim.
Minik tuğla.
Bu köylülerden takas elmasla yok değil mi? Dur bekle. O zaman zümrüt bulsak daha karlı olur bizim için kanka.
Oo bir dakika.
Patır kütür şey yapalım.
Yemek lazım mı kanka sana?
Oğlum elma satıyorum yere ya, rezilliğe bak. Ne o?
Kanka el- yemek lazım mı? Yanlışlıkla yemek aldım şunlardan.
Tabii ki de.
Bak.
Tabii ki de. Ne bu?
Yürüyorum, el- yemek veriyor.
<laughs> Kanka tiplere bak.
Anlamadım ki.
Şey, et bahçesi.
Aynen öyle valla.
Dur bakayım. Pancardan mı veriyor?
Al kanka, lazımsa vereyim. Valla anlamadım kanka.
Allah.
Dümdüz yürüdüm, her şeyi verdi.
Baby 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 şuraya bak.
Oy.
Kanka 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 ne yapıyorsun?
Kanka bedava tohum.
Evet arkadaşlar.
Bekle. Şey tohum diyorum, kemik tozu.
Arkadaşlar ortalığı batırdık biraz ama. Oğlum çok dolu envanterim kanka, bu ne? Sen ne yapıyorsun? Sen onu ya şu kardeşim, o hareket öyle değil. Sen neyle yapıyorsun onu? Ne koyuyorsun?
Şeyle yosun şey çimle, pardon, yosun diyorum.
Şimdi ben bak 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 bak. Pırrrr.
İki kişi birden.
Yapılıyor mu? Biz bu kadar kemik tozunu ne yapacağız?
Ya biz ne yapıyoruz ya?
Kanka sırf rekabet olsun diye <laughs> yarışa katıldım ama. Yok, mantıklı olan bu değil.
<laughs>
Artık elmasa da ihtiyacımızın olmadığını düşünmeye başladım. Sadece yemek aldım. Kalan her şeyi fırlattım. Kanka bir şey soracağım. Biz ihtiyacımız olan şeyleri nasıl bulacağız?
Kanka inan hiçbir fikrim yok. Dümdüz ben de senin gibiyim.
<clears throat> Ya şimdi böyle bir oyun modundayken herhangi bir oduna gitmek çok mantıksız. Çünkü odun çıkmayacağı...
Kanka rastgele odunları kıralım o zaman.
Kanka hayır. Odun çıkmayacağı çok bariz. Yani bak kır, ne çıkacak? Bize çok alakasız bir şey lazım.
Ha.
Böyle taş falan kıracağız ki odun çıkacak.
E peki mantarı kırsam ne çıkacak?
Kanka mantar...
Balık çıktı.
Mantardan balık mı?
Çiçek. Çiçekten toprak çıkıyor kanka. Bundan halı çıkıyor.
Çiçekten toprak.
Aa bak demir buldum. Demir cevher ama. Kanka köyde maden fırını var mı?
Vardır kanka. Birileri tekstür peki açmayı unutmuş. Kanka bunun testini senle yapsam ayıp olur mu?
Kanka olmaz da bir dakika. Dur dur dur. Oğlum o ne ya? Dur.
<laughs> Kanka bu ne harbi?
Of havada öldüm. Kanka koyduğum şeyleri kırsana bir. O kılıcı alacağım bu arada senden şimdi.
Tamam da niye? Aa dur, harbi koyduğun şeyleri kırsak çok daha mantıklı. Oğlum bir de çok çıkıyor. Bak bir de ufacık çıkıyor, görmüyoruz.
Ya fazla çıkıyor, minik çıkıyor, envanter fulleniyor. Sinir etti.
Gel baby gel.
Geldim.
Ay kanka.
<laughs> Baby peki senle bir anlaşma yapıyoruz.
<laughs> Gözükmüyordu ki.
Bak bu kılıcı sana vereceğim.
Ama
Ama bu kılıcı bulman lazım.
o kılıcı bulurum.
O kılıcı bulamazsın.
Kokluya kokluya bulurum o kılıcı ben.
<laughs> Ama o kılıç bana lazımdı. Ben niye attım? Neyse dur. Bütün domuzlardan acaba hep aynı şeyler mi çıkıyor?
Kanka zombi sesi geliyor bak. Zombiden ne çıkıyor acaba?
Aa bak onu hiç düşünmedim. Ama kanka ben şu kılıcı geri alayım.
Altın, tam altında zombi var Oğuz.
Bunun zombiden zombiden iyi bir şey çıkması için elmas olması lazım.
Bunun altında bir yerlerden. Oo!
Evet.
Tamam buldum.
Neyi buldun? Aa, aa dur dur dur. Oğlum kanka biz nereye attım ben o elmasları? Sana dedim eninde sonunda <laughs> lazım olacak dedim.
Kanka. Kanka elmasları toplaması basit. Bak bunlar.
Gerçi doğru lan. Oğlum benim aklım.
Dur dur ben şimdi şunları bir yere atayım.
Kanka çok karıştı kafam. Ben merdiven yapacağım.
Kanka valla bir yerden sonra insan unutuyor ne olduğunu da.
<laughs> Tamam. Bir netherite külçesi daha, bir netherite külçesi daha, iki netherite külçesi. Oğlum ya yerde kaplamıyor.
üç nedir? Right? dört nedir? Ay kanka ya.
<laughs> Kanka sen bunları niye görmüyorsun?
Ya of hepsini aldım. Gözükmüyor ki kanka, benim suçum mu? Minicik hepsi.
Dur dur dur. Oğlum az daha koyaydım yukarı.
Vallahi bedava. Az daha koyayım mı? Bir sağ sol yap bakayım. Şu elmaslara bir bak.
Evet biraz e, kanka evet fazlaymış. Oğlum tek taşa benziyorlar lan.
Şuna bak.
Hani ufak ya.
Kanka hiç tek taş görmedim ben, fakir biriyim.
Kanka ben de görmedim öyle. <laughs> Ya kırma şunları, kırma, çok yer kap. Ya yeter lan.
Kanka her şeyi deniyorum işte.
Kanka bizim yapmamız gereken aslında ne biliyor musun?
Bak pancar çıkartıyormuşuz mesela.
Bu kırdığımız şeylerden alıp bunları tekrar kırmak. Çünkü doğru güzel şeye böyle ulaşıyoruz.
Evet ama kazmamız da yok, baltamız da.
Yani her şeyimiz var, yapalım ama odun... <gasps> Ana oğlum bizde odun yok. Elmas, netherite her şey full.
Evet.
Kanka dur. O...
Sıkıntı orada ya işte.
Bak seyret, odunu nasıl buluyorum. Çok alakasız. Kürsü kırsam odun gelir mi? Bence taş Bence taş filan kırmalıyız.
Kanka gelmez. Hissetmiyorum.
Peki kitaplık?
Ya bence ne, ne olması gerek biliyor musun kanka? Köyde bir yerlerde bir eşya almamız lazım.
Endstone.
Meşale ne veriyor abi?
Kanka ben flama kırıyorum.
Öyle bitki veriyormuş.
Flama shulker verdi. Mavi shulker.
Hmm.
Peki shulker'ı kırsam ne verecek?
Merdiveni kırınca ne veriyor kanka, fark ettin mi? Baktım hiç.
Kanka buradan taş verdi. He?
Merdiven kırdın mı hiç?
<laughs> Bu ne oğlum?
Dur kırayım şunu.
Tat.
Odun buldum, odun buldum.
Harbi mi?
Bak evet vallahi odun buldum.
Aa tamam evet, merdiven veriyormuş. Tamam aldım. Baby bir gelsene aşağı. Şuranın görüntüsüne baksana.
Kanka dur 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 çekil, benim çöpleri alma sakın.
Kanka. Evet dur ben de atayım. <laughs>
Ne attın? Odunlara.
Hayır kılıcımı.
Al kanka. Kılıcını mı? Aldım kanka.
<laughs> Harbi aldı bu arada. Kanka vurmazsan çok mutlu olurum. Çıkıyor bunlar.
Kanka bana yemek lazım. Yemekleri sildim yanlışlıkla.
Kanka. Al al.
Sildim dedim, attım da nerede bilmiyorum.
Kanka bir daha bulamayız onu. O zaman gel netherite seti koyuyoruz.
Aynen kanka, artık vakti geldi.
Kanka bunları üstümüzdeyken netherite yapamıyor muyuz? Oğlum örsten değil demirci masası lazım.
Mesela ben bunu koysam bu açılıyor mu?
Örs sana örs diyeceğim.
Açılmıyor ki bu.
Bizim işimiz burada.
Kanka demirci masasını ben bulamadım ki.
Ha.
Abi hayırdır, sen teşkilat mısın?
Engineer, engineer, mühendis oğlum o mühendis. Okumuş adama niye vuruyorsun?
Gel gel.
Oğlum adam okum. Yardım ettik. Pardon.
Aa şeker kamışı, dur bakayım. Onları kırmadık.
Aa evet evet evet. Şu şeyleri kırdın mı? Sarı... Aa tamam. Örsleri nereden bulduğunu şimdi anladım.
Kırmadım galiba da bu ne ya? Ben artık unuttum kanka neyin neyden çıktığını.
Kanka çok eğleniyorum. Ben nerede?
<laughs> üç bloktan fazladan sonra hasar vermiyor sana, biliyor musun?
Baby. Baby Iron Man oldum.
Bak istediğin kadar koyayım üstüne.
Kanka ben şimdi çok mu güçlüyüm?
Çıkartayım seni.
Aa çıkamıyorum. Aa vallahi çıkamıyorum.
Kanka direkt tek de çıkartabilirim istersen.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim, kıpırdamıyordum. Nasıl çıkartacağım?
Hazır mısın?
Kanka yo, hasar yer miyim bu arada?
Deneyelim mi?
Bu arada demirci masasını nasıl bulacağız oğlum? Bize netherite falan diye sevindik de.
Kanka köyde varsa vardır, yoksa ne yapayım artık? Bulamadım ki, ben de senin gibiyim.
Kanka köy köy köylülerde farklı meslekler var. Mühendis adam, mühendis.
Ya oğlum bu nasıl bir köy ya?
Netherite'ı nereden bilsin?
Ben bu köyü yaktım.
Kanka ben de bu köyü yedim. Sen benim eşyaları alıp nereye gidiyorsun?
Senin eşyalarda sadece şapka var bende, al.
<laughs> Harbi mi? Gel kanka, gezmemiz lazım.
Hepsi orada duruyor. Hepsi örsün orada duruyor.
Burada buradan çıkan şeyleri beğenmedim. Ben topraktan netherite bulunca her şey kolay olacak zannettim.
Aa dur kanka bekle bir dakika.
Mecbur domuz bulmamız lazım.
Bekle on saniye ver bana.
Bu domuz bulmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Bekle diyor. on saniye. Hesaplayın. on saniye. Ne için lazım on saniye? Ha yok. Ne yaptın?
Kanka kır. Bilmiyorum artık ne olduğunu.
Kanka bunu kazmasız kıramayız ama <laughs> nedir taşı bu kanka?
Kanka ya ciddi mi bu ya?
Oğlum dur dur, tahta vardı.
Ya ne bileyim belki dedim eklentiden dolayı bir şey olur diye.
Taht tahta elmas falan vardı. Sen beni nerede dövdün? Burada mı?
Burada. Tam burada kanka, bak eşyalarım bit gibi duruyor.
Kanka bak benim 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 eşyalar orada. Kanka nasıl seçip alacağım şimdi ben bunları bunun içine?
Şöyle kanka.
Dur!
Direkt seçtim bak hepsini.
Neyse en azından pantolonum oldu. Kanka şimdi tahtam falan var, gel.
Bu kazmayla kırılıyor galiba, evet.
Kanka attım bak. Kanka bundan taş çıkıyor şimdi bak, bekle. Şu an ne lazımsa buluyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Oha kazmanın canı oha çok gidiyor. Ha normal normal cobblestone buldum.
Harbiden mi?
Bebe al. Al kendi evini yaparsın.
Bir dakika, nasıl kırık taş buldun?
Bana sonsuz odun. Kanka şunları kırdım galiba.
Tamam gel kanka, o zaman madene girdik. Gel şu çakıları da kırayım bir.
Nasıl yani? Niye?
Madendeki şeyleri de kıracağız şimdi bir de. Ta andezitler falan var ya.
Ha.
Dur bir kırayım şunu.
Tamam tamam. Ama kanka şöyle bir problemimiz var. Yanımıza birazcık elmas almamız lazım. Kazmanın canı öyle bir gidiyor ki.
Kanka o zaman şöyle yapalım.
Toprak yiyor kazmayı.
Sen benim çöpleri alma.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Biz bunu çok basit bir şekilde oynayabiliriz. Seyret. Örsümüz var. Aa level'ım yok. Level'ın var mı eve?
İki.
<gasps> Kanka eşyalar da gitti.
Aferin kanka. Kanka bana geldi.
Ana oğlum geri de alamıyoruz bunları ya. Ben ne koydum ki onun için? Odunları koymuştum herhalde de neyse.
Ya oğlum çöpler oradaymış. Attım çöpleri aldım ya.
<laughs> Görmüyor da.
Kanka gel gel maden burada. Bak burada andezit mi ne var?
Abi gel. Onu nasıl yapacağız biliyor musun? Aa crafting kırdık mı hiç?
Gireceksin. Yok. on saattir video çekiyor.
Ana.
Aa, bir dakika bunu da kır.
Zombi kafası dur. Bir tane kafama takmam lazım.
<laughs> Kır kır şunu kır. O ne? Yaprak mı?
Evet.
Kanka bunu kır.
Kanka bunu da kırıyorum. Bunu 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 da kırıyorum.
Ondan bir şey çıkmıyor. Bundan ne çıkıyor çıkıyor? Şu üstüne bastığımdan.
Kanka onu yapamadım, bekle. Onu şöyle yapacağız.
Bu kazmaların hepsini sen alıyorsun. Çünkü dene dene ama kazmanın canı çok gidiyor.
Kanka ben bir şeyler deniyorum valla.
O yüzden bir sürü verdim. Elmas kazmadan bile on tane yapmak zorunda kaldık ya.
Gitsin ya. Kanka o zaman şöyle bir şey yaptık mı? Minecraft'ta yazılı olmayan kural var ya, aşağı kırmayın. Aşağı kırıp en aşağıdaki madenlere ulaştık mı? Ben gidiyorum dümdüz.
Çok mantıklı söylüyorsun. Birazcık elmas lazım. Beklesene hemen.
Halı var bende, bayağı halı var, al.
Atsana.
Al. Ben gidiyorum kanka dümdüz.
Oğlum direkt elmas attın zaten, yeter. Tamam.
Oo bir dakika. Ateş şey geldi. Kamp ateşi.
Kanka ben de geliyorum. Neyden ne çıktığını görelim. Envanter zaten artık o kadar çok dolu olacak ki.
Rezalet ötesi kanka, devam et.
Kanka kamp ateşi, kamp ateşi, yün. Şu an madendeki çok doğru söyledim bak. Burada neler var görebiliriz. Demirden kanka fener çıkıyor.
Garip.
Kömürden kum taşı.
Denizin kalbi çıkarttım kanka, ne bu?
Denizin kalbi kanka.
Yok yok şey bloğu bilmiyorum ki, karanlıktan <laughs> gözükmüyor.
He, denizin kalbinin bloğu yok ki. Var mı?
Ya işte bu kahverengi gibi bir şey, andezitti galiba bu.
Kanka şu creeper'ın patlaması lazım. Patla. Patla. Ama bunlar ölmedi.
Kanka benim kazma bitti. Yolda kaldım.
Kanka ben sana on tane kazma attım. Bir tane mi aldın?
Yo hepsini aldım.
O hepsi mi bitti?
Hepsi bitti.
Aa.
Vallahi hepsi bitti.
Ah, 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 ah.
Sen neredesin? Ben mi çok aşağı indim acaba?
Kanka dur. Oh, tamam merhaba. Kanka sen çok aşağıda değilsin.
Merhaba.
Yakınsın aslında da ben gelemiyorum.
Kanka ben şu an dümdüz kaldım.
<laughs> Nerede dur? İsmini gördüm değil mi senin?
on altıncı kattayım.
on altıncı kat. Dur oğlum benim kazmalar da.
Düşün bak, elimdeki iyi ki kılıç varmış kanka.
Eyvah.
Kılıçla blok kırıyorum, sen düşün.
Baby. on altıncı kattayım diyorsun, ben kırk ikideyim.
Eyvah. Ben bitmişim.
Bekle. Dur kazmam var ama ya, geliyorum.
İyi iyi gel kanka o zaman.
Sanki yettirebileceğim gibi. <laughs> İsmini görüyorum çünkü. Ama tamam tamam yettiriyorum. Yettiremiyorum.
Nasıl yettiremiyorum kanka, bırakma beni burada ya.
Baby. Baby dur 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 dayanabilirsin. Bekle. Az daha dayan.
Oğlum iğrenç bir yerdeyim. Envanterim de dolu. Kılıcın gitmesini yanarım.
Kanka. Kanka. Kanka olamadım.
Ya nasıl başardın kanka, gözünü seveyim ya.
Asla asla altını kırma. Minecraft'ın kuralı. Evet biz niye bunu es geçiyoruz? Kanka bir daha o yüzden daha dikkatli oynamaya karar verdim. Altımı kırmayacağım.
Kanka hata sende bak, ben kırdım yirmi blok, otuz blok.
Buldum. Buldum. Bak buldum.
Hiçbir şey olmadı.
Buldum. Bir tane çukur var, ben oraya girdim.
Oğlum bu ne lan? Ya Oğuz.
<laughs> Tamam arkadaşlar, o zaman artık kendi halimize bürünüp. Ben bu arada sırf Baby'nin yanına belki biraz bir şeyler verir diye... Aa, evet.
Kanka hiçbir şeyim yok ki.
Kanka şu mağaraya inerken hem alev alıp hem yüksekten düşüp hem lavda nasıl yanabildim ben ya?
Harbiden meydan muharebesine girmiş gibi. Kanka çok kötü bir şey oldu Oğuz.
<laughs> Ne, ne oldu gel. Aa harbi geliyor. Ben de yukarı çağıracaktım.
Kanka kılıç gitti.
He. Öyle. Tamam.
Neyse o zaman birazcık daha domuz aramalıyız. <laughs> Ama başka videoda. Gençler çok fazla domuz bulamadık çünkü çok fazla gezemedik. Çıkan eşyalara çok odaklanmıştık. Videomuz bu kadardı. Baby'nin kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani her şeyin hem ufak hem...
Hoşçakalın.
Nereye gidiyorsun oğlum sen? Bir kere de yanımda duruyor. Hep geziyor.
Kanka bulamadım ki ben seni. Ondan hoşçakalın dedim. Ha oradaymış.
<laughs> Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.